Esenlikler arkadaşlar.
Esenlikler arkadaşlar. Bugün yine bir oltamıza takılanlar içeriğiyle karşınızdayız sevgili Yavuz Hocam ile.
Hı hı. Görmeye nasıl sevgili yardımcım? İyi misin?
Sağ olun hocam, sayenizde gayet iyiyiz.
Allah iyilik versin.
Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Bir sıkıntı yok.
O zaman sizin için yazdığım yeni cilayla başlayalım.
Başlayın. Buyurun.
Evet. Bugün yine gülüşüyle çevresini aydınlatan deniz adamı tüpsüz dalarak on iki kulaçtan babıç gibi midyaları çıkaran ve dostlarıyla paylaşan, sabah önünde kuru soğan ile tarhana çorbasını içip kazmasını alarak yollara düşen, dağlarda kök sökerek sporunu yapan, çevresini saran ponçik kızların kadasını alan sevgili Yavuz hocamız ve yanında ben kendisinin yardımcısı doçent doktoru Mehmet Eren karşınızdayız arkadaşlar.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Hocam bu tarhana çorbasıyla dağlarda toprağı kazarak yani kökmek, kök sökmek zor olmuyor mu? Zayıf değil mi tarhana çorbası bu iş için?
Çaktırma. Onun içine ben kuyruk yağı atıyorum. Akıllım.
Vay vay vay. Hoca bu. Hocamızın işlerine akıl vermez.
Evet.
Bak sen sen üçkağıtçı hocaya. Ee,
Üçkağıtçı demeyelim.
demeyelim.
Uyanık hoca dedim.
Tabii öyle tarhana çorbasıyla da o iş olmaz yani.
Hı hı.
Traktör, traktör mü bu adam?
Olmaz tabii. Yani.
Ee, peki hocam midye deyince de bu midyelerin kardeşliği sözüm aklıma geldi.
Hı hı.
Midyeden. Benim sözüm bu, ben buldum.
Hı hı.
Biliyorsun Marmara Adası'nda biz midye çıkarırdık seninle.
Evet. Midye çıkardın sen.
Ben.
Hı hı.
Sen de yerdin.
Evet.
<laughs> Çünkü sen on iki kulaçtan çıkarıyorsun midyeyi. Tüpsüz dalarak.
Evet.
Ee, hatta yüzüğümü kaybettim.
Evet.
Midyelerle uğraşırken böyle.
Yüzün gitti.
Altın yüzük gitti. <laughs> Ama e, yani bu midyeler denizde yan yana böyle tarla gibi tutunuyorlar deniz tabanında.
Evet. Hı hı.
Bu midyelerin kardeşliği sözünü bana çağrıştırdı.
Hı hı.
Ve bugün yeri geldi söylüyorum. Sözü ben buldum arkadaşlar.
Hı hı.
Midye kardeşliği. Yani büyük kardeşlik. Şeyi sorayım hocam. Dikkatimi çekti. Geçen gün Hazreti Ali'nin bir menkıbe mi denir? Anlatılan, aktarılan, ondan aktarılan bir e, şey var.
Alkolden olan nefreti Hazreti Ali'nin.
Ha.
E, ne diyor? Şu diyor, gördüğün denize bir damla alkol düşse ve deniz kurusa,
Hı hı.
orada da ot bitse, o otu koyun yese, koyunun ne etini yerim ne sütünü içerim diyor.
Hmm.
Alkolü böyle lanetliyor yani bu kadar.
Arkada kızıyor.
Evet bizim ama Diyanet İşleri bu alkol geliri karışan bütçeden maaşını alıyor, yiyorlar. Böyle Hazreti Ali'den hiç feyz almıyorlar, örnek almıyorlar.
Hı hı. Evet.
Ama böyle şeyleri anlatıyorlar işlerine gelince.
Hı hı.
İlginç. Hazreti Ali'nin böyle bir tane daha var anlatılan onun için.
Hı hı.
Parmağıma bir damla düşse işte o parmağı kökünden keserim Allah'ın huzuruna kirlenmiş bir parmakla çıkmamak için diye.
İlginçmiş bayağı.
Evet yani, yani bir yanda bu Hazreti Ali var, bir yanda da genel bütçeden alkolün haramının karıştığı bütçeden maaş alan Diyanet var.
Hı hı.
Sen gidiyorsun cennete girmek için bir grup insan ibadet ediyorsun.
Hı hı. Hı hı.
Onun masrafını herkes karşılıyor. Bu zaten haram helal konusu burada yine bir şey. Haram karışıyor bu işe.
Hı hı.
Gideceksen kendin karşılayacaksın cemaat olarak caminin masrafını.
Yani.
Ee, onu yapan şeyler de var yani. Gruplar böyle düşünüp böyle yapan. Onlar gerçek <clears throat> gerçek işine gelen gelmeyen gibi değil de gerçeği uyguluyorlar. Doğruyu bakıyor.
Hı hı.
Ee, o gelmişti aklıma.
Hı hı.
Ne de ne olacak? Ne desen aynı şey. Kimse yağlı kuyruktan ayrılmıyor yani.
Yani.
<laughs> Bunlara ne desen bir şey değişmez. Yağlı kuyruğu bırakmazlar. Böyle pençeleri, tırnakları geçirmişler yağlı kuyruğa. Geçiren bırakmıyor.
Tabii.
Yani haram, helal, zaten kılıfına uyduruyorlar.
Yani.
Yeter ki sen uydurmak iste. Bir kılıf bulursun.
Tabii.
İşte o boynu kalın var bir tane e, Ayasofya eski e, baş imamıymış. Mehmet Boynu Kalın.
Hı hı.
E, o da diyor ki ben maaşımı şeyden alıyorum diyor. Bütçenin temiz tarafından, helal tarafından alıyorum diyor.
Ha.
Yani niyet tabii şey olduktan sonra.
Niyet önemli.
Şey, şeyli şüpheli şeylerden uzak durun hadisleri var değil mi? Şüpheliyse ondan uzak dur.
Var evet.
Bu kendisi de demiş. Tabii ki düzeltilmeli bu da diyor. Yanlış ama düzeltilmeli diyor boynu kalında. Madem şüpheli bir yanlışlık var. E daha neyini savunup alıyorsun o maaşını?
Hı hı.
E, alma.
Yani.
Uzak dur. Kızdır, kızdım şimdi hocam ellerini. <laughs> Olur hocam.
Fazla kızma.
Ee, e, yani Böyle bir şey, ilginçlikler.
Hı hı.
Yani din işlerinde, hizmetlerinde bir para olması arada bana ters gelen bir şey yani. Burada para, para geçmemesi lazım bu işlerde.
Para olmasın yani.
O olmayacak tabii. Yoksa sela verene para veriyorsun. Yok, yok. Adet olmuş. Yani böyle işlerde para ol, olmaz yani. Bana prensip ilke olarak ters bir şey yani.
Ha.
Din dini bilen bir adam diğer adama bir şey yapıyorsa e, o onun para olmamalı. Ama dediğimiz gibi cemaat olarak kendi yaptığın bir yerde, cami gibi alanda, orada bir imam istiyorsan başına, ona cemaat uygun gördüğü şeyi verebilir.
Hı hı. Yani
O, onu kimseyi ilgilendirmez.
yani kimse karışmaz.
<clears throat> He. Şimdi bir de şey var son günlerde hocam. Ee, Amerika'ya bizim reis kafa tuttu.
Ne var? Hı hı.
Onlar da dedi İsrail sonun Saddam'a benzer dedi.
Evet, sonuç zaten Hüseyin'e benzer dediler.
Evet. Evet. Ondan sonra bizden çıt, çıt çıkmadı bir de. <laughs> Ee, yani burada kendi seçmenine karşı meydanlarda falan böyle atıp tutuyor bizim devlet büyükleri.
Evet, çıkmadı ses. Çıkmadı. Hı hı.
Güya İsrail karşıtıymış gibi konuşuyorlar.
Hı hı.
Ee, ulan git o zaman diyorlar kireciyi kapat. İsrail'i korumak için bir radar üssü, onun başka bir işi yok diyor.
Hı hı.
Sebahat Önkübar. Ve birçok kişi diyor.
Diyor.
Madem sen İsrail'e bir şey yapmak istiyorsan git yap diyor. Öyle konuşup konuşup oturuyorlar.
Hı.
Bari hiç konuşma yani, değil mi?
Yani
Ciddiye de alan yok diyorlar. İşte herkes şey yapıyor da. Sonra bu Batman'da gitmişler. İsrail karşıtları Starbucks kahve içenlerin şey yapmışlar, taciz etmişler falan, olaylar olmuş.
hı. Evet. Olaylar çıkmış.
He, orada o adamlara ne yapacak ki o adamlar? Git A K P teşkilatlarının karşısında, bu, buna yapabilecek yetkililerin karşısında yapın eylemlerinizi.
Hı hı.
Ne istiyor vatandaşlar orada oturmuş kahvesini içen adamlar?
Yani vatandaşı rahatsız ediyorlar.
Ya onların içinde o bir kin var zaten de hınç.
Hı hı.
Tabii sert yere çatmak, bulaşmak işlerine gelmiyor, korkuyorlar.
Hı hı.
Orada masum vatandaşa gidiyor, bulaşıyorlar.
Yani
Zaten kınıyorum. Allah ıslah etsin sizi.
yani
<laughs> Bunlar Hüda, Hüdaparlı diyorlar bunlar için ama. Ee, Ee, peki bu kapatılmasını niye yapmıyor devlet hocam dersin? Bu küreci, incirliği neden kapatmıyor?
Hmm.
Hmm, acaba orayı kapatacak kadro boş mu acaba? Görevli mi yok?
Görev yok. Boş.
Kadro boş kalmış değil mi?
Evet, kadro boş kalmış. Atama bekliyoruz.
Evet. <laughs> E biz, bizi atasınlar.
Evet.
<laughs> Atarlar bizi ya.
Seni atasınlar.
Bizi içeri atarlar.
Yani.
Evet, kadro boş demek ki orayı kapatacak görevli kadrosu boş.
Hı hı.
Alırlarsa oraya bir görevli kapanır belki.
Yani.
Hmm. Evet. Bunun dışında hocam başka bir şeye gerek. Geçen bugün bir şey seyrediyordum.
Ne seyrediyordum?
Mezat, Mezat Show Güldürü.
Hı hı. Hı hı.
Orada da bir bayan kız, genç kadın geliyor örtülü.
Hı hı.
Bunlar iki üç dakikalığına geliyor, sahneye çağırıyor sırayla.
Hı hı.
Ee, bu da örtülü ben namaz kılıyormuş kendisi. Yurtta alt kata inmek bana zor geldi dedi. Geliyor dedi.
Alt kata inmek zor geliyormuş.
Mescit alt kattaymış.
Evet.
O zaman arkadaşlarına demiş ben burada kalayım. Rahatsız olur musunuz? Onlar da demiş sen rahatsız olmazsan olur.
Hı hı.
Neyse orada namazımı kılıyorum diyor ama aklım gidiyor onlara diyor. <laughs> Duyuyorum falan. Şey demiş sonuçta diyor bu din özgürlük dini değil mi demiş.
Hı hı.
Kendine fetva vermiş orada kılmış. Ben şaşırdım ulan bu din özgürlük dini deyince şaşırdım ben. Ulan bizim bildiğimiz din hangi din? Bu, bu kadın hangi dinden bahsediyor? Böyle yani herkes bir dini öğrenmiş.
Yani. Hı hı.
Bu filin her parçasını tutan fil nasıl bir hayvandır diye tarif et demişler.
Hı hı.
Onun gibi yani işte burnunu filin tutan bir şey söylüyor. Bacağını, kuyruğunu tutan herkes fil için böyle bir hayvandır diyor ya.
Hı hı.
Herkes de bu İslam'ı, Müslümanlığı bunun gibi bir şeyi var. E, görüşü var, inancı var farklı farklı. İslam böyledir diye. E, ve sen de bakıyorsun kendi bildiğin İslam'a göre bu ne ya diyor ya diyorsun yani.
Hı hı.
<laughs> Ne, nitekim orada gösteri yapıyor, örtülü mü örtülü namaz kılıyormuş.
Şaşırıyorsun. Hı hı.
Ve orada sen benim dinlediğim dinin bilgilere göre aslında kadının sesi bile haram. Yani senin oraya çıkman haram bir kere.
Hı hı. Ama çıkıyoruz.
Yani tabi tabi onun bildiği din başka bir din.
Hı. Yani.
<laughs> Başka bir İslam.
Herhalde öyle.
Evet evet. Sonra yine başka bir gösterisinde yine aynı kız şey dedi. Ben e, gün, özel hayatımda kendimi dedi işte ünlü kişilerin karısı gibi düşünüyorum.
Hı.
İşte birinde şunun karısı, birinde bunun karısı gibi oluyorum. Yok diyor, onda iş yok. Nasrettin Hoca'nın karısı olmak da zor diyor. Her gün bir başka şey yapıyor.
Olay çıkartıyor. Dedi Fatih Sultan'ın karısı olmaya doğumu düşünüyorum dedi. Bursa'dan dedi bakıyor denize. Güzel saraylarımız var ama Bursa'dan denize bakıyor karşıya dedi. Dedi. O da beğenmedi. Ulan diyorum ya Bursa'dan Fatih niye denize bakıyor ki karşıya denize?
Hı hı. Hı hı.
Herhalde dedim bu İstanbul'u söyle demek istiyor.
İstanbul.
Değil mi?
Evet.
Hani orada Bizans'ı alacak, fethedecek İstanbul'un o tarafı.
Hı hı.
Herhalde onunla karıştırdı dedim. Herifler orada dört beş kişi oturuyor jüri gibi yanında. Onlar da güldürmen.
Hı hı.
Hiçbirinden kimseden bir şey yok yani itiraz. Anlamadım. Bursa'da Fatih niye baksın ki denize böyle karşı?
Yani
Ben Fatih'in Bursa'da vakit geçirdiğini de bilmiyorum saraydaki.
yani
<laughs>
İstanbul'dan bakarsın denize.
Aha. Yani böyle yanlışlar oluyor bazen, kimse bir şey demiyor.
Yani kimse ses çıkarmıyor, karışmıyor.
Karışmıyor. Karışmasın da yani ilginç, kimsenin bir şey demiyor.
İlginç.
Neden orada öyle oluyor diye.
Evet. Hı hı.
Ee, peki hocam bugün konuşmamız bu kadar.
İyi, tamam.
İyi tamam.
Evet arkadaşlar, bir içeriğimiz daha sonuna erdik. Bir dahaki içerikte görüşünceye kadar sağlıcakla kalın arkadaşlar.
Sağlıcakla kalın arkadaşlar.